E, gayrimenkullerle mesele, ilgili mesele gerçekten korkunç bir boyut aldı. Her gün e, hani Avusturya'da yok zannediyorduk, Avusturya'da da çıktı. A, Da, Danimarka Danimarka E-Devlet istiyor ve e, gayrimenkulleri de araştırmış.
Danimarka'da E-Devlet istiyor.
Biz herhalde onlar da yapar demiştik.
Ya.
Onlar dünden yapmışlar.
Evet.
Büyük bir ihtimalle e, Şubat ayında yapılan toplantıda biz yoktuk ya, muhtemelen bu konuları gündem dışı konuşmuşlar.
Evet. Bence de.
E, şimdi Danimarka'dakiler sadece finansal kayıtları ile ilgili ha yakalandıysak yakalandık diyorlardı ama işte Danimarka, Finlandiya, İsveç, Norveç de zannediyorum ki bu konunun içinde ama Danimarka garantili olarak bu konunun içinde.
Finlandiya'da var mı?
Ee, henüz aramadılar ama Danimarka, Finlandiya aynı hareket ediyorlar.
Ya Finlandiya, İskandinav ülkeleri. Evet. Evet.
Ee, biraz yavaş hareket edebilirler. Finlandiya'nın işleyişini en azından şöyle biliyorum. Ee, yavaş hareket eder. Nasılsa yakalayacağı bir şey.
Evet.
Ee, hani bunun için artı para harcamaz.
Hı.
Artı eleman, daha doğrusu artı para harcar da çünkü orada harcanan para, gayrimenkul yakalamak konusunda harcanan para e, devletin kasasından çıkan bir para değil. Devlet vatandaşın cebindeki parayı emaneten kullanıyor. Yakalar yakamaz, yakalamaz. üç bin euro mu harcadı? üç bin euro. beş bin euro mu harcadı? beş bin euro. Bunu tekrar vatandaştan istiyor.
Hı.
Bu nedenle ısrarla şunu da söylüyorum ben, hani beni arayanlara da söylüyorum. Hani böyle bir yakalama olduysa eğer, başınıza geldiyse, E-Devlet istendiyse ki Danimarka'dan E-Devlet istendi.
Evet.
Ee, iki gün önce galiba beni aradı, arayan bir vatandaşıma söyledi, E-Devletimi istiyorlar. Asla vermeyin dedik. E-Devlet konusunda lütfen yaşadığınız ülke makamları sizden E-Devletinizi istiyorsa asla vermeyin. Derhal ülkenizde bir avukata gidin. Bu işlerle ilgilenen E-Devlet e, kişisel verinizdir ve bunu istemeye hiç kimsenin hakkı yoktur.
Hı hı. Evet.
Kendi imkanlarıyla bir şey bulacaklarsa bulsunlar ama <clears throat> bizim vatandaşa tavsiyemiz de kendi imkanlarıyla buldurmayın. Siz bir an önce gayrimenkullerinizle ilgili tedbirleri de alın. Çünkü hani biz e, iki bin on yediden beri gayrimenkullere de sıra gelecek, Türkiye vermeyecek diyorduk ama e, yani bunu öngör, öngörmeyecek bir şey yok.
<laughs> Söylüyorduk, evet.
Hollanda yapmıştı, bundan çok nemalanmıştı.
Peki çok seveceğin bir cümle kullanayım. Çok hoşuna gidecek.
Peki.
Ee, yorumları okuyorum. Benim YouTube sayfamda. <laughs> Nasıl gayrimenkullerle nasıl te- tedbir alırız soruları başladı artık.
Ya yani e, gerçekten kişilerden, yani şöyle söyleyeyim, bir tedbir almak gibi bir e, danışmanlık veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Karı koca geliyor, çocuk geliyor. Karı, koca ve çocuğa alınacak tedbirler bazen farklı oluyor.
Üçün üstünde ayrı var.
Evet.
Ya.
Yani herkes için farklı, herkesin durumu farklı. Ee, Ya mümkünse Türkiye'ye gelsinler durumlarına göre, çünkü Türkiye, hani gayrimenkulde Türkiye'ye gelmek zorunlu mudur?
Evet.
Sadece gayrimenkulse zorunlu olmayabilir.
Evet.
Ama zorunlu olmaz demiyoruz. Ama daha önceki yaptıkları gibi e, K V K üzerinden bir ıslak imzayla da tedbir almaya çalışmasınlar. Tedbir de o demek değil.
Evet.